Seçimlerin ikinci turu öncesi muhalefet stratejisini denge ve denetim üzerine kuruyor. İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediyelerinde meclis çoğunluğu Cumhur İttifakı'nda. Ancak Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın buna rağmen belediye hizmetlerini başarıyla yürüttüğüne dikkat çeken muhalefet, Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı seçilmesi halinde de bu modelin başarıyla işleyeceği görüşünde.
Meclis Cumhur İttifakı'nın bileşenlerinin olabilir ama Sayın Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı seçilmesi lazım ki bu ucube sistemin denge ve denetleme mekanizmasının oluşabilmesi için.
İstanbul Ankara örneği var. Biz işimizi yapıyoruz. Bu merkezi idarenin partizan aklı bizi engelleyici birçok akla bile gelmeyecek modeller geliştirdi ama denge yürütüyoruz. Mecliste muhalif olmanın avantajlarını yaşadığımız anlar oldu. Bir denge sistemi kuruldu. Yani bir kontrol denetim sistemi kuruldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oluşan tablo, şablon Türkiye'nin değişim yolculuğunda bir fırsat sahasıdır.
Hem Akşener hem Ekrem İmamoğlu milletvekili seçim sonuçları için aynı cümleyi kurdu. Meclis çoğunluğunun Cumhur İttifakı'nda olması, Cumhurbaşkanlığının da Millet İttifakı'nda olması denge denetleme mekanizması için önemli diyerek İmamoğlu İstanbul Ankara örneği verdi.
Efendim millet oy vermez. E tamam, ilk seçimde Ekrem İmamoğlu çoğunluğu kaybetti ama fark attı. Bu millet gerçeği görecek, aynı yumurtaları sepete doldurmayacak. Bu millet memleketin yetkisini tek kişiye verip o şımarıklığı yaşatmayacak. Diyecek tamam kardeşim ben sana meclisi verdim ama bu yetkiyi Sayın Kılıçdaroğlu'na ve onun ekibine veriyorum diyecek.
Şu anda parlamentoda çoğunluk Cumhur İttifakı'ndadır.
Çoğunluğu Cumhur İttifakı'na vermiş. Efendim şöyle bir tez var. Cumhur İttifakı'na verdi. Bak bizim işlerimizi engellemeyin. Siz gelin bizi de Cumhurbaşkanı seçin. Oh güllük gülistanlık. Hayır. Büyük risk, büyük problem, büyük şımarıklık.
Sayın Erdoğan'ın kazanması halinde partili Cumhurbaşkanlığı sistemi bir daha Türkiye'de tartışılamaz bir hale gelir. Buna mutlaka mani olmalıyız.
Erdoğan Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci tura kalmasından sonra yasama yani meclis bizde, yürütme de bizde olmalı diyor istikrar vurgusu yaparak. Millet İttifakı Erdoğan'ın bu tezi için tam tersini söylüyor. Yürütme ayrı, yasama ayrı olmalı diye. Denge ve denetim olur, sistem daha güçlenir diyerek.
Biz de diyoruz tamam işte en azından bu geçiş sürecinde yani o güçlendirilmiş parlamenter sistemini tartışırken, ona hazırlık yaparken yasama kendi işlerini yürütsün.
Yürütme de kendi işlerine baksın.
Mecliste çoğunluğu Cumhur İttifakı'na veren milletimizin tercihinin Cumhurbaşkanlığı seçiminde de güven ve istikrardan yana olacağından şüphe duymuyoruz.
Sistem kilitlenir mi, kilitlenmez mi? Öyle bir
Asla, asla. Denge kurulur. Kaldı ki zaten uzlaşmadan bahsetmiyor muyuz? Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy verenlerin bile bakın şu güç dengesi meselesine hassasiyetle bakacağına inanıyorum.
Erdoğan'ın yasamada, yürütmede tek elde olsun stratejisi, Millet İttifakı'nın sistemin kontrolü için denge ve denetim olmalı çıkışı, seçmen karar verecek.
Seçim gecesinden beri Cumhur İttifakı denge denetim vurgusu yapıyor. Ne diyorlar? Meclisi aldık, meclis çoğunluğunu aldık. İstikrar için ikinci turda da bize oy vermelisiniz. Meclis aritmetiğinde azınlıkta kalmanın Cumhurbaşkanlığı hükümeti sisteminde önem taşımadığını anlattı İmamoğlu. Önemli altını çizmek isterim. Kılıçdaroğlu ikinci turda Cumhurbaşkanı seçilirse vaatlerini gerçekleştirmek için meclis çoğunluğuna ihtiyacı yok. Tersi yorumlarla algı çalışması yapıldığı görülüyor. Aksine Akşener'in az önce izlediğiniz açıklamalarında olduğu gibi meclisin bu şekilde denetlenmesi, yani mecliste çoğunluğun Cumhur İttifakı'nda, Cumhurbaşkanlığı'nın Millet İttifakı'nda olması, meclisin daha sağlıklı bir şekilde denetlenmesi fikrini destekler görünüyor.